Selamlar, saygılar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Bugün de motorumu temizleyeyim dedim. Dükkanımın önünde. Bayan kuaförüm ben. Yani sürekli biniyoruz, çamur oluyor. Gece gündüz soğuk, akşam yağmur falan demeden yağmurlu takıyoruz. Motoru aldım Temmuz ayında. Şu anda iki bin yirmi beşin Ocak ayının sekizindeyiz. Bir kontrol edeyim. Doğru, Ocak ayının sekizindeyiz. Temmuz ayında aldım. Yaklaşık altı yedi ay oldu. sekiz bin beş yüz kilometrede iki bin yirmi iki modeldi. Oldu on beş bin beş yüz kilometre. Gece gündüz durmadığı için. Dur bakalım. on beş bin yedi yüz kırk iki. Maşallah. Yani zevk için iş yaratıyoruz. Bugün Antalya'dayım şu anda. Bugün gece gene Bucak yolculuğu var. Yarın Kavacık'ta bir yer satışım var. Akşam Bucak'ta kalacağım. Soğukta gene varacağız. Dinlemiyor. Soğuk sıcak fark etmiyor. Yazın sıcağında da bindik. Gündüzleri temizliğimizi yaptık. Güzelce parlattım. Yan çantalar da var. Takmıyorum. Şehir içinde arabalara takılmasın diye. Lastikler orijinal Metzeler. Ortalar biraz gidik. Biraz değil, bayağı gidik. İşte biraz bir sıkıntımız var. Onu halledince bir takım lastik alacağız. Metzeler olunca dayanıklı oluyor. Önler idare eder de takım değiştiriyorlar. Maşallah iki bin yirmi iki model. Aldık, yağını yaptırıyoruz. İki sefer yağ bakımı yaptırdım. İkincisinde hava filtresi, yağ filtresi, ön fren disk, e, fren balataları değişti. Diskler değil de disklere daha gerek yok. Arkaları iki sefer ben değiştirdim. Arkalar kolay. Önler de kolay da adam gerek görmüş bakımda değiştirmiş. Ben de bakmadım. Allah herkesin kalbine göre versin.